ya beceremedi çürük <laughs> Evet müfük. Şimdi üstümüze geri dönelim ve bu sefaletin bizi yana döne arayışını izleyerek kabak çekirdeğimizi yemeye devam edelim. <laughs> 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 Ne, ne, yaptın lan? Paranın namına koyacaktım. Sonra yaktı. Ne yaptın lan ata? Avrupa'dan fitil getirtip... ...yarıştan önce bir adam tutup atın totosundan içeri dıbıştırdım. <laughs> Finişten önce at pırtı çekti. <laughs> lan ne kadar soğuk vicdanın var senin. Sidikli. 55 bin yatırmıştım ben o tüyoya. <laughs> Biliyorum. <laughs> Sırf senin tiyon batsın diye 255 bin de ben kaybettim. Ama değdi. <laughs> değdi he mi? Şimdi ben de sana değeceğim. <laughs> ben de sana atacağım fitili. Sonra da ateşleyeceğim. Uh, uh, uh. Telefon geldi. Uh, uh. Müsaade var mı Bilal? Tabii tabii. Tabi. Pardon, eyvallah. <laughs> ha <Heh>, ne var? <laughs> ne? Ne oldu lan? Buradan nereye gidiyorsun? Evet, sen idare Anlat. Anlat. Lan. Getir, getir, getir. Ya vay arkadaş, doktor elli bin istiyor. Ne? Ya bir haftaya da yurt dışına gidiyormuş, parayı hemen getirin ameliyatı yapayım diyor. Baba bey de ikna edemedi. Yuh, bir anda iptal mi toplayacağız? Nereden bulacağız elli bini ya? Siz hiç endişelenmeyin. Ben Abi Bey'i aradım. Şimdi eve gidiyor paralar alıp geliyor. Ah. Açılın, açılın, Dur. Babam -ba ne? Benim Südian banttaki paraları katladın mı lan? Gavursun bili. Ee... Oğlum paraları alıp geldin değil mi evden? Ha, şimdi. Hı -hı. Sizler de iyi biliyorsunuz ki Avrupa'da bir ekonomik darboğaz var. Bu bağlamda Rusya'da devalüasyon beklentisi... ...ve özellikle Ruslar'da duj isteyince 100 dolara kadar çıkan kur... Abi hasta var. Paraya gel. Geldim ben de. Ona geldim işte. Tüyo aldım. At yarışında. Çok sağlam bir tüyo aldım. Babaannemden ara para alıp 55 bin kadar at yarışına yapıştırdım. Ne? Yapışmadı. Vay arkadaş. Oğlum bütün para atlara yatırılır mı ya? Bari şeyde Barcelona'ya falan bassaydın. <laughs> yazıklar. Yazıklar abi. Bu kadının bütün birikimi, kötü gün parası, kefen parası hepsini sen kaybettin. Yazıklar. Ya böyle şey mi olur ya? Ya böyle şey mi olur? Anacığım siz bu çocuğu doğurduğunuzda göz aydına mı gelmediler? Bu çocuk küçükken sizin kucağınızdan mı düştü? Vay arkadaş ya! Benim maneviyatımı kurcaladın. Aldım paraları. Hak yalan Hı. oldu. Benim bu dünyada bir tek isteğim vardı, bir tek. Artık ölsem ne? Yaşasam ne? Ben ameliyat falan olmak istemiyorum. Git. Seni de istemiyorum. bütün Oğlum hadi git. Hadi git. Babana da görünme. Onun da kalbine inecek. Hadi git. Hadi. Hadi. Ama anne. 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 Aa. Anne. Aa, anne. Aa, anne. Yani anne. Aa, anne. Aa, aa, anne. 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 Ya Rabbil Alemin, neden ben? Neden kolay para hep aklımı çeliyor? Basması kolay olan parayı cebe indirmek neden bu kadar zor ya Rabbi? beni bu hastalıktan kurtar ya Rabbim. En kısa zamanda umreye gidip şeytan taşlayacağım ya Rabbim. Cevap fazla abdest mi var Naci? Fazla abdest mi? Üç kere ağzına, üç kere burnuna dalarım şimdi. Havai ulvi. Allah'ım bir de bu var. Ha neden bu? Başkalarına ozan güven bana niye bu? Allah'ım sonunda faydasızlığım yüzünden babaannemi canından edeceğim. Bu acıya katlanamam. Ya Rabbel Alemin bana bir yol göster. Bana bir ışık göster. Bir ışık. Ana! Allah'ım sana geliyorum. İşaret geldi. Hızır mı o? İndiler lan. Canım. Ne yapıyorsunuz bu saatte camide? Vallahi ne olsun İmo? Dini dualar, nafileler, kazalar, sünnetler filan. Bana bakın işiniz yoksa birkaç kuruş kazanmak ister misiniz? Hoyt! Birkaç milyar kuruş kazanmak istedim ki elli bin falan etsin hoca. Bizde her yol var. ne iş olursa yaparız. Elini ayağını öpeyim hocam. Estağfurullah. Estağfurullah. Hoca. Hadi, hadi gelin bakayım. Yalnız bu iş için ayırdığınız bir bütçe var mı? Tabi burada konuşmayalım. Yakışık almaz. Ofisinizde konuşalım. Gelin bakalım. Başın sağ olsun bey abi. Bakın benim işim var. Bu rahmetli bizim Şerif abi. Bunu yıkayın, bu final. Tutun bakalım. Şu sana. Şu da sana. İş bitiminde elli şer daha vereceğim. Tamam mı? Allah Hadi Allah. Hadi bakalım. Allah Kolay gelsin. Eyvallah, Emo. Ceva. Bunlar sönmüş hacı. Maaşı bile öldürdün. İki gram aykünlü fikir yürütme Ulvi. Maşerde kaptan orta kapı diye bağıran Ulvi. Sorgu meleğinden joker hakkı isteyen Ulvi. Oğlum yapacağız bunu mecbur. Gireceğiz. Sen girersen ben de girerim Acı. Her türlü. yansımıyor bu silikler ekrana. Tamam. <laughs> Sen al bakayım şu on dolarları. Bu kameranın çektiği yerlere onar onar koy. O cevahir denilen öğrenci evi peçetesi elbet bu zokayı yutacaktır. Hadi saatler olsun. <laughs> Yetersiz bitti. Merciye tıkadıysan bitti işimiz. Ceva. Pamuk bitti acı. Nasıl lan? Bir tomak pamuk nasıl biter lan? Ortağım verdikçe gitti, verdikçe gitti. Demek ki Şerif dayı pamuksuz da Vallahi olan bu Şerif dayı ya çukur ova mı dayanır? Bana bak lan. En iyisi bant var mı yala? Ondan acı. Hep taşırım yanında. Bantlayalım gitsin açıp bakacak değiller ya. Yapıştır. Hay senin kaynatana! <laughs> yamuk yapıştırdın. Neticeye taşırma. Taşırdın işte. Allah Allah. Çekiş. Çekiş hadi. Çekiş, çekiş Ortağım seninki de yamuk oldu. Zeminde problem var. Bant taç Yetmez, yetmez. Büyük git, yet, büyük. Şerif abininki de... ...Allah günah yazmasın yani... ...sanki buradan metro aktarması var. Bu nedir ya? Böf. Çekiyorum bunu ben. Anne! Ayvalık. Hazine milyonlar. Harita benim odada. Define. Anam, anam, anam! Canlıyı kest! Ölü yaşıyor. Ne? ne oluyor? Sakin ol. Sana ne oluyor İmam? Sana ne oluyor? Daha ölünün ruhu da çıkmamış. Azıcık daha var içinde. Döşünü! şunu, hareket ediyor. Yok yok, kas seyrilmiştir. Sakin olun, sakin olun. <laughs>